Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda işlemciden bahsedeceğiz. İşlemci nedir? İşlemci bilgisayarın beynidir, orkestra şefidir. Her şey onun yönetimindedir. İngilizce kısaltılmışı C P U olarak biliriz ve açılımı Central Process Unit'tir. Türkçesi merkezi işlem birimidir ve biz buna kısaca işlemci diyoruz. Bir işlemcinin yapısında iki ana komponent bulunur. Bunlar Arithmetic Logical Unit ve Control Unit'tir. Aritmetik birim toplama, çıkarma, bölme ve çarpma işlemlerini yerine getirir. Logical Unit ise AND ve OR yani karşılaştırma operatörlerini ve seçme gibi tüm mantıksal işlemleri yerine getirir. Control Unit ise bilgisayarımızın ana belleğinden talimatları almaktan ve bu talimatları komutlara dönüştürmekten sorumludur. Bir de işlemcide cache bellek diye bir kavram var. Ön bellek diye de bilinir. Veri erişimini hızlandırmak için kullanılır ve cihazların daha hızlı çalışmasını sağlar. L bir, L iki, L üç olmak üzere ön bellekte üç tane bölüm bulunur. İşlemci sürekli kullanılan veya kullanılabilecek olan bilgileri ön belleğinde tutar ki daha hızlı işlem yapabilsin. İşlemciden bahsederken core yani çekirdek kavramına değinmeden olmaz. Bir işlemcide çekirdek sayısı ne kadar fazla ise o kadar performanslıdır. Aynı anda birden fazla işlem yapabilir. Bir işi veya işlemi çekirdek sayısına bölüp işi en kısa sürede bitirebilir. Burada multithread kavramı karşımıza çıkıyor. Bir fiziksel çekirdek sanal olarak iki çekirdeğe bölünüp işlem kapasitesini arttırabilir. Multithread kavramında ise her bir fiziksel çekirdeği ikiye bölerek çekirdek başına ikişer tane thread yani işlem birimi üretme işlemine verilen isimdir. Intel bu işlem için Hyper Threading ismini kullanırken A M D ise Simultaneous Multithreading ismini kullanır. Sonuçta yaptığı işlem de aynıdır. Bir tane fiziksel çekirdeği ikiye sanal iki çekirdeğe bölerek işlem kapasitesini arttırmaktır. Bir de işlemci hızı kavramı var arkadaşlar. İşlemcinin saniyede yapabileceği işlem kapasitesi değeridir. Günümüzde gigahertz seviyesinde ölçülüyor. Daha önceki işlemcilerde, eski bilgisayarlarda megahertz olarak ölçülüyordu. Şimdi gigahertz olarak ölçülüyor. Örneğin saat hızı üç nokta iki gigahertz olan bir işlemci saniyede üç nokta iki milyar işlem yapabilir. Bir de içerisinde dahili grafik kartı bulunan işlemciler mevcuttur. Bunlara da kısaca A P U deniyor. Açılımı Accelerated Processing Unit olarak adlandırılan ve kısaca A P U olarak bilinen işlemciler Türkçe'de ise hızlandırılmış işlem birimi olarak tanınmaktadır. Standart bir bilgisayarda ayrı ayrı yer alan G P U ve C P U tek bir donanımda bir arada sunan işlemcilere A P U denmektedir arkadaşlar. Intel ve A M D'de çeşitli A P U'lar mevcuttur. Bilinmesi gereken iki tane işlemci üreten fa-, marka vardır arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi Intel ve bir tanesi A M D'dir. Her markanın kendi bünyesinde çeşitli ihtiyaçlara göre ürettiği modeller bulunmaktadır. Intel ve A M D işlemcilerinin karşılaştırmasını görüyorsunuz burada. Intel i beş A M D'nin Ryzen beş işlemcisine eşit.
Segment olarak Intel i yedi, Ryzen yedi, Intel i dokuz, Ryzen dokuza tekabül etmekte. Burada A M D'nin daha fazla core ve thread sunduğunu görebiliyorsunuz bazı modellerde ve A M D işlemcilerin ön belleği daha da fazla oluyor. Ön bellek kapasitesi daha yüksek olabiliyor. Tamamen ihtiyacınıza yönelik Intel veya A M D'den bir ürün seçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada bir takım rakamlar ve harfler mevcut iş-, işlemcinin isminde. Bunların da ne anlama geldiğine değinelim. Burada Intel işlemci var. Intel Core markayı belirtiyor. i dokuz segmentini belirtiyor. i üç giriş seviyesi, i beş orta, i yedi üst ve i dokuz en üst seviye segment olarak nitelendirebiliriz ana hatlarıyla. Şuradaki rakamın ilk iki hanesi nesil, kaçıncı nesil olduğunu. Bu on ikinci nesil Intel i dokuz işlemci. Burada S K U numeric digit diye belirtilen alan da işlemcinin performansını belirtiyor. Burada da birden dokuza kadar değerler mevcut arkadaşlar. bir alt seviyeyi, dokuzda en üst seviyeyi gösteriyor. Grafik kartlarında da bu vardır. Yani şuradaki rakam ne kadar yüksekse, buradaki rakam ne kadar yüksekse bu işlemci o kadar performanslıdır anlamına geliyor. Bu tüm işlemcilerde, grafik işlemcilerde de aynı mantıktadır. Sondaki harf ise bize bu işlemcinin ne tip bir işlemci olduğunu anlatıyor. K ile bitiyorsa bir işlemci modeli, hız aşırtmaya izin veren, çarpan kilidi olmayan masaüstü işlemci olduğu anlamına geliyor. Hız aşırtma, overclock yapabiliyorsunuz bu işlemcide. Intel için böyle. A M D içinse örneğin hız aşırtımı yapabileceğiniz bir işlemci K değil X olarak geçiyor. Burada gördüğünüz gibi bu işlemci overclock'a izin veren bir işlemci. Performans level az önce bahsettiğim gibi dört beş altı high performance oluyor. Onun aşağısındakiler normal giriş seviye diyebiliriz. yedi, sekiz ve dokuz olanlar da daha yüksek seviye oluyor arkadaşlar. En üst seviye oluyor. Bu da birinci nesil bir A M D işlemciymiş. Ryzen yedi modeline ait. Burada da yine buradaki yedi rakamı segmenti belli ediyor. A M D'de de Ryzen üç, Ryzen beş, Ryzen yedi ve Ryzen dokuz diye işlemciler belirtiliyor. Burada da X High Performance ve çarpan kilidi olmayan, eğer sonunda G varsa dahili grafik kartı oluyor anlamına geliyor. U ile biterse standart laptop işlemcisi, M ile biterse düşük güç ihtiyacı olan işlemci, mobil işlemci, laptop işlemcisi. High da yine aynı şekil laptoplarda kullanılan yüksek performanslı işlemci anlamına geliyor. Bu videoda işlemciden bahsettik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.